Selam. Arkadaşlar bugün Eymen'le beraber saklambaç oynuyoruz. Evet. <laughs> Ya bir git ya. Ee, şimdi ne yapacağız? Ya bir git. <laughs> Ee, şimdi Gülsüm ablam şu şahıs. <laughs> ee, ilk önce
Şahıs.
Bak gösterme.
Tamam. İlk önce Eymen saklanacak ve şu şahıs göstermiyorum. Şurada oturan şahıs bilinmiyor. Bir de yer gösterecek. Şimdi ben odadan çıkıyorum. Hazır olun.
Ben buldum, ne yapacağız biliyor musun? İkiniz de aşağıya atlayın, aşağıda birbirinizi bulun. Bak en güzel fikir benden.
Şimdi Gülsüm ablam Eymen'e söylüyor.
Cennette bulalım.
Ben mutfağa geçiyorum. Ha, söyle.
Ama burada nereye saklanabilir bu çocuğu?
Hayır, sadece burada değil. Bütün ev. Oturma odası dışında.
Onda var mı çay derleği mi? Var mı?
Sen bu evi en iyi bilenlerden birisin. Evet tamam. Devam ediyoruz.
Getir bundan çayını katalım.
Çok heyecanlı.
Dur bakayım var, var mı?
Ne olacak bilmiyorum. Nereye söylüyor acaba?
Koydum.
Çok heyecanlı.
Ya bırak.
Bu kaynıyor mudur?
Long city, long city, long city, no city, call back.
Yok kız, ben de açık içeyim diye ondan buraya geldim.
No city, call back.
Termostan.
Long city, long city.
Ben de koyu içemem hiç. Acı geliyor bana. Ağzım acıyor. Bir de şeker
Sıkıldım. Long city, long city. Ee, bekliyorum. Ay düştüm. Bekliyorum, hala gelmediler. Aşırı sıkıldım. Gülsüm ablam gelsin de Eymen saklanacak. Gülsüm ablam Eymen'i saklıyor şu an. Ben de Eymen'in saklanmasını bekliyorum. Ya <laughs> sıkıldım artık. İki dakika oldu. Buraları sıkılmayın diye kesiyorum. Şimdi bulmaya gidiyorum. Evin her tarafında olabilir. Hiç kimseye söylemeyeceğim çünkü yalan söyleyecekler. Tuvalette değildir. Burada net değil. Burada değil. Erin ablamın odasında olma ihtimali var mı bilmiyorum.
Mahan, Mahan ben, Mine hepimiz böyle geldikten sonra ben de buradan gideceğim. Daha da ayarlayamadım.
Buldum seni.
Buldum, buldum, buldum da buldum.
Ne var?
Tamam kuzum, benim için istemişlerdi.
Ha. Al. Hemen kesiyorum.
Tamamdır. Kamera bende.
Bir yerler gösteriyorum.
Nereye saklanacak acaba ya?
Bak bir göstereceğim. Şuraya çatallar.
Oğlum nereye saklanacak acaba?
Gençler ne yapıyorsunuz?
İyi.
Eymen görmedi.
Eymen bir şeye bakacağım.
Hayır.
Bir şeye, bir şeye bakacağım. Tam kayıtta.
Sıkıldım ya. Aşağı, aşağı göstereyim size bakın. Aşağı şöyle. Ay şurada köpek var. Şurada köpek var. Gördünüz inşallah. Ah. Saklandı mı?
Yavaşça ona kadar say ama yavaşça. Bir, iki böyle say, tamam mı?
Bir. Bir.
Ben oradan girdiğim gibi saymaya başlayacağım.
Tamam.
Ben saklanacağım, tamam mı?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On oldu ya, hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on attı ya. Ben gidiyorum ya. Ben bunu bulacağım.
Burada değil.
Naci alırlarsa ama Naci alırım ben, bunlar sığmaz. Bunlara sığmazlar. Ya oraya gelir de biz Muhittin'e arabaya para verip de oraya.
Yakalandım ya.
Yakalandım.
Ama ben kendim çıktım. Haksızlık ya. Haksızlık. Ben kendim çıktım ama. Aa.
Çıkmasaydın.
<laughs> Sobelemeye geliyordum ne güzel.
Ama şu an her yere saklanabilirsiniz,
Tamam saklandım
Tamam.
tamam mı?
zaten.
Tamam.
Aha.
Tamam. Video bitiyor.
Ver. Niye?
Ya da bitmesin ya.